Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Dün Medyaskop stüdyolarında Gelecek Partisi Genel Başkanı Prof. Ahmet Davutoğlu'nu konuk ettik ve kendisine ağırlıkla Medyaskop izleyicilerinden gelen soruları yönelttik. Tıpkı bir önceki hafta Meral Akşener'le yaptığımız gibi bir buçuk saat civarında bir yayın oldu. Çok her konunun konuşulduğu bir yayın oldu. Bugün biraz üzerinden zaman geçtikten sonra o yayını, o yayından hareketle Davutoğlu ve liderliğini yaptığı Gelecek Partisi hakkında bazı görüşlerimi söylemek istiyorum. Kurulma sürecinden itibaren yakından takip etmeye çalıştığım bir parti, Gelecek Partisi ve defalarca ya Gelecek Partisi'ni tek olarak ya da Ali Babacan'ın liderliğindeki Deva Partisi ile birlikte ele alan çok değerlendirme yaptım. Aradan geçen zaman içerisindeki Gelecek Partisi'nin kuruluşunun birinci yıl dönümü de kutlandı geçtiğimiz günlerde. Biliyorsunuz bir yılı geçti. Kongresini yaptı. Ülke çapında genel kongresini de yaptı. Gelecek Partisi artık önümüzde bayağı şekillenmiş bir hareket söz konusu. E, dünkü yayında da zaten birçok konuyu ele aldık. Orada da partinin görüşlerini doğrudan birinci elden Ahmet Davutoğlu'ndan duyma imkanı e, gördük. E, bir takım gözlemlerimi e, aktarmak istiyorum. Bu yayının başlığına verdiğim gibi partinin adı gelecek ancak bu partiye ve liderine yönelik izleyicilerden gelen sorular, merak edilen hususların önemli bir kısmı, hepsi olmasa da önemli bir kısmı geçmişe yönelik. Burada tabii ki Ahmet Davutoğlu'nun Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Başbakan olarak görev yaptığı iki yıl var. Ama onun öncesinde de baş danışman olarak ya da Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığı dönemler var. AKP neredeyse başından itibaren Yer almış bir isim ve iki senede e, başbakanlık yapmış ve başbakanlığı döneminde Türkiye'nin en kritik e, zamanlarından birinin yaşandığı Haziran 2015, e, Kasım 2015 seçimleri arasındaki dönemi kastediyorum e, birisi. Dolayısıyla hala insanlar Davutoğlu'na geçmişe yönelik çok şey soruyorlar. Kendisiyle daha önce yaptığımız bir yayında eski stüdyomuzda yaptığımız yayında da benzer bir şey olmuştu. Onları konuşmuştuk. Yani Rus uçağının düşürülmesinden Suriye politikasına kadar birçok konu ya da Hendek savaşlarına kadar ama tekrar tekrar bunları insanlar Davutoğlu deyince akıllarına gelen birçok kişinin Herkesin değil. E, bu sorular. Dolayısıyla bir geçmişin izi var. E, burada tabii ki e, esas olarak geçmişi ona hatırlatmak isteyenlerin büyük bir kısmı ona mesafeli olan kesimler. Ona e, muhalefette olsalar bile yani AKP'li olmasalar bile Davutoğlu'na geçmişten dolayı bir takım eleştirileri hatta öfkeleri, kızgınlıkları olan kişiler. Ama bir de işin başka bir boyutu var. Davutoğlu e, da geçmişi belli bir bölümünü sahiplenen bir isim. Yani bunu şöyle söyleyebiliriz. Kendisinin AKP'den tasfiye edildiği ana kadarki bölümü büyük ölçüde sahiplendiğini görüyoruz. Özellikle AK Parti'nin kuruluş felsefesini, kuruluşundaki çizgisine ciddi bir şekilde sahip çıktığını özellikle dış politikada atılan adımlara ki onların beyni kendisiydi sahip çıktığını görüyoruz Dolayısıyla böyle bir onun sahip çıktığı bir geçmiş ve ona ondan hoşlanmayanların ona hatırlatmak istediği bir geçmiş olayı var e, bu olay adı üstünde gelecek olan bir partinin gelecekle ilgili söylediklerinin, yapmak istediklerinin geri planda kalmasına yol açıyor. Bir yıl geçti parti kurulalı. Hala bu etkisini ciddi bir şekilde sürdürüyor. En önemli gözlem benim açımdan en önemli gözlem bu. Ama Davutoğlu'nun kendisiyle konuştuğumuzda bu soruları sorduğumuzda o bunları bir sorun olarak yaşamıyor gördüğüm kadarıyla. Bir diğer husus bir yıl içerisinde değişen en önemli husus artık Davutoğlu'nun doğrudan iktidarı ve Erdoğan'ı açık açık ve hatta birçok muhalefet parti başkanından daha sert bir şekilde eleştiriyor olması. Biliyorsunuz uzun bir süre bu iki yeni partide de gelecekte de bu vardı ve bir önceki yayında da kendisine bunu sormuştum. Bir şeylerden şikayet ediyorsunuz, bir şeyleri eleştiriyorsunuz ama bunun öznesini tanımlamıyorsunuz diye e, diyordum. Artık o özneyi defaatle Davutoğlu'nun e, tanımladığını görüyoruz. Dünkü yayınımızda da böyle oldu. Sözlerini hiç esirgemiyor. E, normal şartlarda ki o hepimizden çok daha iyi tanıyor olması lazım Recep Tayyip Erdoğan'ı. Benim de tanıdığım kadarıyla Erdoğan için bu sözler kabul edilebilir eleştiriler, kabul edilebilir eleştiriler değil. Yani kabul edilebilir dediğim haksız bulup bulmadığı meselesi değil. Bunlardan çok rahatsız olduğunu düşünüyorum. Hele Davutoğlu gibi bir ismin onu yönelik bu şeyleri bu kadar açık ve direkt olarak ...direkt olarak kendisine yöneltmesinden. Burada tabi İstanbul Şehir Üniversitesi'nin... ...kapatılması olayını çok ciddi bir dönüm noktası olduğunu da... ...kabul etmek lazım. Bu uzun uzun tekrarlamaya gerek yok ama... ...İstanbul Şehir Üniversitesi... ...Davutoğlu'yla özdeşleşmiş bir üniversiteydi. Yılların emeği olan bir üniversiteydi ve buna... ...Erdoğan... ...resmen bunu öldürdü, yok etti bu kolay kolay unutulabilecek bir şey değil Davutoğlu açısından. Davutoğlu'nun dünkü yayında söylediği çok önemli bir husus var. O da bu cümleyi kurmadı ama korku duvarının Türkiye'de özellikle AKP içerisindeki rahatsız olan kesimlerin korku duvarlarını aşmada kendi partilerinin öncü rolü oynadığı. Bu sahiden böyle. AKP'de uzun bir süredir tasfiye edilenler, dışlananlar, etkisizleştirilenler, kopanlar oldu. Bunlar büyük ölçüde kol kırılır, yen içinde kalır diyerek ya da ürkerek, çekinerek Erdoğan'dan, Erdoğan'ın hışmından, onun yapabileceklerinden çekinerek sessiz kalmayı tercih ettiler ve genellikle işlerini attılar ya da çok kapalı ortamlarda Eleştirilerini dile getirdiler. Davutoğlu da ilk başta, ilk tasfiye edildiği anda böyle bir tutum izleyecekmiş gibi gözüktü. Ee, sessiz kaldı. Bir anlamda sineye çekti. Ama sonra işler bir yerde koptuktan sonra hızlı bir şekilde, iğraçla beraber özellikle bu parti sürecini başlattı ve erkenden... Yani DEVA'dan da önce, ki DEVA'nın daha önce kurulmasını bekleyenler vardı. DEVA'dan da önce bu partiyi kurdu. Zor bir işti. Kendisi de bunu söyledi. Dışarıdan gözlemci olarak biz de buna tanıyoruz ki. Gerçekten cesaret isteyen bir işti. Bunu yaptılar. Bir risk aldılar, yaptılar. Onlar yaptıktan sonra başkaları da yapmaya başladı. Bir yol açtılar. Burası gerçekten e, doğru. Bir mayınlı alanın mayınlarını temizlediler. E, ortalığı yani e, bu çok partili hayat, Türkiye'de çok partili bir hayat var ama Erdoğan e, izin vermediği kişilerin partileşmesine, hoşlanmadığı kişilerin partileşmesine ya da var olan kendisinin hoşlanmadığı partilerin özgür bir şekilde faaliyet yürütmesine pek tahammül eden bir lider değil özellikle son yıllarda. Buna rağmen bunu yaptılar ve e, içeriden bayağı bir kopmayı da sağladılar. Sonuçta AKP'nin içerisinde özellikle Davutoğlu'nun genel başkan ve başbakan olduğu dönemlerde, öne çıkan bazı isimler Davutoğlu ile beraber hareket eden bazı isimler koptular bu kopuşun AKP'ye çok olumsuz etkisi olduğu kanısındayım kanısının dışında görüyorum biliyorum ee, o zaten AKP'de başlamış olan erimeyi ve düşüşü hızlandıran bir şey oldu o kadroların AKP'den Gelecek Partisi'ne giden kadrolar AKP'nin tükenişini çözülmesini hızlandırdılar. Ardından DEVA da aynı şekilde gelince e, AKP'nin krizi iyice e, temayüz etti. Ortaya daha belirgin bir halde çıktı. Fakat şöyle bir olay var. Yapılan kamuoyu araştırmalarında ki Davutoğlu dünkü yayında bundan da bahsetti. Memnun olmadığı anlaşılıyor. Her iki partinin de çok yüksek oranlarda olduğu e, gözükmüyor. Ee, özellikle e, deva biraz daha yüksek gözüküyor bazı araştırmalarda ee, ama e, şu aşamada benim gördüğüm kadarıyla gelecek partisinin AKP üzerindeki etkisi çok e, daha psikolojik ve bir anlamda yabancı bir kelime nasıl söylenir bilmiyorum ama ontolojik yani e, AKP'nin Erdoğan'ın varlık iddiasını, kendi iktidarını temellendirirken kullandığı lafları, söylemleri açığa çıkartan, boşa çıkartan bir dil kullanıyor Ahmet Davutoğlu. Bu özellikle altı çizilmesi gereken bu husus. Davutoğlu daha siyasi bir tartışmanın içerisine giriyor. Kuşkusuz onda da ekonomi konusunda eleştiriler var, diğer e, somut konularda eleştiriler var ama en esas olarak Erdoğan'a yönelik ve iktidara yönelik eleştirilerinin daha siyasi olduğunu, daha geçmişin e, bugüne nasıl taşındığıyla ilgili olduğunu söylemek mümkün. Bu da AKP'nin kendi tabanıyla zaten yaşamakta olduğu yabancılaşmayı ve kopuşu hızlandırma etkisine sahip. Ali Babacan ve Deva Partisi eleştirilerini daha az siyasi, daha çok ekonomik, sosyal alanda tutmaya çalışırken Gelecek Partisi'nin eleştirilerinin, e, politik eleştirilerinin ve yer yer ideolojik eleştirilerinin çok ciddi bir şekilde bir tahribata yol açtığı kanısındayım. Bu seçim sonuçlarını nasıl etkiler? Bugünden onu söylemek çok mümkün değil ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaşamış olduğu varoluş krizini daha da derinleştirdiği muhakkak. Kürt meselesi konusunda özellikle demin sözüne ettiğim o 2015 Haziran ve Kasım arasında yaşananlar ve bunun Ahmet Davutoğlu'na fatura edilmesi meselesi var. Davutoğlu bundan çekinmiyor bunların sorumluluğunu üstleniyor ve yaptığını e, savunuyor yaptığını savunuyor derken tabii ki kendisi o döneme ilişkin yönetilen çok sert hak ilalleri vesaire konularındaki suçlamaları e, iyi yaptım diye söylemiyor ama kendi çizdiği perspektifte o dönemi bir başarı olarak e, gösteriyor e, ilginç bir şekilde bu partinin Güneydoğu'da örgütlenmekte çok zorlanmadığını da görüyoruz ve e, muhafazakar Kürtlerde e, gelecek Partisine ilginin belli anlamlarda olduğunu da duyuyoruz bunu da e, bir e, not olarak e, koymakta yarar var Gelecek Partisinin en önemli meselelerinden birisi bunun, Ahmet Davutoğlu'yla çok özdeş bir parti olarak algılanması. Bunu sordum. Bundan rahatsız olduğunu belirtti Davutoğlu'nun kendisi. Ve kendilerinin çok güçlü bir kadroya sahip olduğunu söyledik ki... ...biraz bilenler, araştıranlar bunun büyük ölçüde doğru olduğunu görüyorlar. Yani değişik alanlarda kendini kanıtlamış, öne çıkmış birçok ismin... ...akademisyen siyasetçi vesaire... ...burada olduğunu emekli büyükelçilerin, bürokratların... ...ya da sosyal bilimcilerin, entelektüellerin olduğu bir parti burası. AKP içerisinde deneyimli bir takım eski siyasetçiler... ...il başkanları, milletvekilleri vesaire de var. Ve bunlar aslında değişik vesirelerle... E, ...tabii medyanın kendilerine çizdiği dar alan içerisinde görüşlerini de ifade ediyorlar ama Davutoğlu'nun belki de bütün o kimliğiyle ilgili bir şey, onun bir üstün duruşuyla ilgili bir şey parti hala bir Davutoğlu partisi görünümüne bence sahip. Davutoğlu bunu istemiyor, bunun böyle olmadığını söylüyor. Arada bir liderle lider ve kadro arasında çok hassas bir denge olduğunu ve kendilerinin bu dengeyi tutturduğunu söylüyor. Benim gözlemim henüz o denge tutmuş gibi değil. Kimin yanıldığını ileriki süreçte göreceğiz. Çok uzatmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde örgütlenen bir engele rağmen örgütlenen, bütün kurumlarını oluşturan, kongresini yapan söylemini iyice şekillendiren güçlendirilmiş parlamenter sistem önermesini hazırlayıp bunu özellikle diğer muhalefet partilerine anlatan kapı kapı dolaşan ve bayağı e, hamarat bir parti söz konusu, bayağı çalışan bir parti söz konusu ama işlerinin hiç de kolay olmadığı muhakkak hala çünkü çok güçlü bir her şeye rağmen yaşadığı bütün krize rağmen devlet imkanlarını sonuna kadar kullanan ve e, demokrasinin önünü alabildiğince tıkayan bir otoriter Erdoğan figürünün olduğu yerde bu partinin işinin çok daha e, zor olduğunu kabul etmek lazım. Fakat şunu da not düşmek lazım: Eğer Erdoğan ve AKP'nin artık ee, ...hiçbir şey vaat etmediği noktasına gelirse seçmen... E, ...dikkat kesileceği AKP seçmeninden bahsediyorum. AKP kadrolarından bahsediyorum. Ee, yöneleceği ilk adreslerden birisi de olacağı muhakkak. Dolayısıyla Gelecek Partisi'nin geleceği büyük ölçüde... ...AKP'nin ve Erdoğan'ın geleceğiyle ilintili olarak gözüküyor. Şu ana kadar ellerinden geldiği kadar o günlere o geleceğe hazırlanmış olduklarını söylemek mümkün. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler